Oo, bugün Spider-Man Show yapıyor arkadaşlar. Wow, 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 wow. Eve Spider-Man eve dönüş yok. Evi yok bir kere. Evim yok benim ama Spider-Man'de bütün muhteşem hareketler. Spider-Man'de muhteşem hareketler. Hocam oğlum bu ne lan? Aha! Yere girdim. Ne? Şu an ben neredeyim? <laughs> Haritanın altındayım. <laughs> Harika. Ben abi haritanın şu an en altındayım. Aa! Düştüm. Aa! Haritada geçtim. Harita bozuk. <gasps> Harita bozuk kardeşim. Dem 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 dem. Harita bozuk. Evet. Spider-Man'den muhteşem hareketler. Lan! Bum. Hiçbir şey yok yapabilir. Evet, Spider-Man'in 107 kilo vardı. Ve o oyundan çıkardı. Ve evet. Bugün size bittiğim yine. Evet. Evet, evet, evet. Hadi şey yazdıysa farkındasınız herhalde. Tamam burası. Olmaz. Valla. Free Afri Natural mı? Babural. Tamam tamam. Simon. Şey. Of. Simon. Roblox'un nerede? Roblox. Roblox. Be. Simon. O mu?
Öyle değil mi?
80'de alır mı? 80. Her günü ne yapıyor? Annesi bekliyor. Annesi babası bekliyor. Babası bekliyor. Eğer babası da yoksa oğlu var. Memleketlerden biri.
Bir dakika.
Onu diyor. Yapılır ya.
Kafası işe yarar. Makas korar bunu. Bir hayalet odasına çıktı herhalde. Ne dedin? Bu. Süper. Lan.
Ben yaşlı psikolojisi başladı, ne oldu? Yaşlı psikolojisi olan insanlar durmazlar. Ben de öyle, uykum kaçar benim. Yeminle ben o yüzden akşam banyo yapmayı sevmiyorum.
Şimdi ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Gündüz de banyo yaptım mı gündüz uykum geliyor. Tam tersi. Ha, yani ne bileyim, üzülüyorum öyle dediğim zaman. Annem de diyorum yaşlı psikolojisi mi oldu, ne oldu kaynanam gibi. Anladım. Tamam. Bende de olur. Yok vallahi benim de uykum kaçıyor. Bir saat 2 saat uyuyamıyorum banyo yaptım mı. O yüzden sevmiyorum gece banyo yapmayı. Yok yok vallahi yapma bak. Saat böyle akşam bir ikindi namazından sonra yap işte. Bazen işte mecbur yapıyoruz akşam. Mecburuz yani, yapacak bir şey yok. O da her zaman değil. <laughs> Adam zaten Ramazan'da bir ayet, Ramazan'da hiç yaklaşmıyor. Hiç. Hiç. Yok yok adam yanaşmıyor ya Ramazan'da, hiç yanaşmıyor. Hı. Aynen. <laughs> Ben de öyle çalışıyorum. Eyvallah. Yok yok anam yok. Ondan sonra işte ay yok abi bir ay gördüm Allah'ım Allah'ım.
İş tane işittim ya.
Sezonda.
Cayır cayır yapmayacağım.
Ya. Kazandık la.
Göstergeyi de bana gönder gönder de. Sabah sabah beraber
Aha bir de 15 binim oldu.
Zaman niye Sabah sabah.
16.
Gönderen sabah, işte sabah gönder. Senin adresini yazacak. Telefon numaranı yazacak. Sonra kime? Göndericiye pardon. Gönderen sen gönderiyorsun. Alıcı aşağı onun adresini yazacak.
Meyve.
Telefon numarasını yazacak.
Ya.
Sabah sabah yaparım. Yani atarsın yukarı iyi olur. Yukarı takacak yerlem yok. Karanlık oluyor yukarısı. Değişik var. Arada o zaman da yaparım.
Ya içini.
Oradan
Yalanmış o. Ta yalan ne kadar.
Dedim masasıyla karşılasak falan. E nereden bileceksiniz dedim. Nasıl ıslak bilirler? Bir kopyası var. Şey yaptı. İşte 3,5 yapmışlarmış ya. Bizim dördüncü sınıfa geçtiği zaman, beşinci sınıfa geçtiği zaman hemen gidiyor.
Babamı gör falan. Teması giydirme. Simon oyundan ayrıldı. 2, 1, hiçbir şey. Sıfır. Simon oyundan ayrıldı.
Asit yağmuru var. Allah belanı versin. 3, 2, 1, başla.
Müşteri çıkınca da üzülüyor hele. Üzülüyordum. Vallahi müşteri çıkınca da üzülüyordum. Bilmiyorum.
Bu topraklı.
Ortama alıştım, bura alıştım, insanı tanıyor, insan tanıyor, herkes
Evet.
Mesela ama başka bir yer olsa ben yaparım.
Ya
Dedim ki annem dedim, eniştem aldım.
Bibi.
Kadın şeyle çalışıyor. Dedim niye ya adam dedim sen manyak mısın dedim. Ne yapacaksın? Dedim, o adam ne işinde?
Evet. Oh yeah. İşte bu. Bu oyunu Simon. Öyle. Böyle böyle. SS48. Anatomisi. Ne? Ne? Yandı. Yandı. Nüp. Nüp. Dokun diyor. Simon. Burası. Ama bana göre orası. Burası. Nereden biliyor ben? Bir tane koluna geliyor. Bu arada yine hep yapmasaydı kardeşim oldu. Ses basay. Bu oyun bot. Bu oyunun tınısı. Kartlar. Tamam. 3, 2, 1. Hadi seçtim. Nereye gidiyorsun? Olmaz mı? Aa, bu kız oynuyor da.
Yalnız olduğun için yaptığın Şimdi babam hata yaptı. Bana ne?
Ya lütfen hayatımda gitsene. Ama çoğu kişi gitti. Çoğu kişi gitti. Bilmiyormuş çoğu kişi. Zıt diye herkes gitti. Jilet gibi gittiler abi ya. Ay ben seni jiletim. Ne babacığım. Bir sırtım var falan. He kızından oluyormuş. Kızından oluyormuş. Sahte. Doğru. Bak sana söylemiyorum. Dersen hayır. Ya doğru ya. Sahte. He sahte. Salak mısın oğlum? Smoke kazandı. O kazandı. O kazandı. Salak mısın oğlum? Onu kazandırmayın lan. Sesi var. Ve ben. Ne oldu? 2000. Yok 2000 değil. 140 herhalde. Ah. Hadi bakalım.
Bakalım
Sen ben de kazandım. Geldim. Ha. Çıkma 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 çıkma. Çıkma dediler.
gördün mü perdeyi?
Ne çıkmıyor. Ya. Bak yandı. Gördün mü? O merdiven kardeşim.
Tişörtünü götüreyim.
Kazanacağım. O da kazanacağım eminim.
Aklımda kaseti. Bunu da kazandım. Çok iyi. Ya. Kim? Tamam. Hehehe kandırmıyorum, kandırmıyorum. Bu oyun için Simon. Dikkatıma Apteron 2. Ne? Neden? Neden? Ben kazandım. He. Çok iyi. Bu ne? Bana otur diyor. Oturdum. Ya oturdum ya. Otur. Açık. Ayağa kalk diyor. Ya tam tersi be. Çok zor. Hayır. Ben onu bir inatmış. Nasıl? Kaldırıyor bizi. Oyundan ayrıldı. Ben ne 25.840 ama 101.289 kazandı. Tamam. Oğlum ismini sen nasıl değiştiriyorsun lan? Bu oyun için ben ne 25.340. Onu da kredi. Hayır, kredi. Yabancı tüm alanlara bastırdık ki. Ne? Ne zaman? Of of of, yine mi 5000 ya? <laughs> Valla bu isimler olmayacağımı sanıyorsunuz. Yanlış mı? Bu gri ya. GG. Bir sonraki oyun başlamak üzere. Bu oyun için Simon. Roblox Real.
Enes 123. Hız işleri. Smoky ya da bir Tesla. Evet. Neyse lan? Dur sen dur. Yapayım işte bu. Abi burası. Kör oldu. Hiçbir yere bir. Ya kandırıcı. Maviyi mi seviyorsun oğlum sen?
Enes. Gel 2 dakika yıkayayım seni hadi.
Ya anne.
Bu senin tabletin yüzünden ben seni yıkayamıyorum. Gel buraya.
Anne dur.
Hadi çabuk soyun hemen tuvalete. Çabuk.
Anne satın.
Eray, Enes hadi anne 2 dakika hadi.
Anne.
Oğlum bak tuvaleti yıkıyor hadi.
Banyoya leş gibisin. Pis kokuyor. Tut.
Hadi 2 dakika ilk önce. Bak tuvalete girip banyoya girdiği zaman çişi geliyor onun ya. Otur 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 tuvalete.